Arkadaşlar, ben çok aşırı derecede, feci derecede çok fenayım. Çocuklara da sürekli dışarıdan bir şeyler alıp duruyorum veya evde kendilerine bir şeyler yapmaya çalışıyorlar.
Nedir bu?
Şimdi Sergül abla da biliyor ne kadar çok hasta olduğumu, komşum biliyorsunuz Sergül ablayı. Sağ olsun, Allah razı olsun, taze daha şimdi yaptım dedi şöyle.
Yapalım.
Tavuk suyundan, tavuktan şöyle mis gibi bir tavuk çorbası yapmış. Hemen böyle tencereyle getirdi bana sağ olsun. Vallahi hepsi daha sıcak sıcak. Sonra eledim tabağın altına. Hemen çocuklara şöyle balık da koyuvermiş. Sağ olsun, Allah razı olsun. Hemen kendimize birer tabak koyacağız. Ay vallahi boşuna dememişler. Ev alma komşu al diye. <laughs> Sağ olsun, Allah razı olsun. Bir yandan sürekli ıhlamur kaynatıp duruyorum ama çok fenayım. Çok fazla ateşim çıkıyor. Zor nefes alıyorum. Şimdi hemen şöyle çok az bir şey çorba koyup çorba yemek istiyorum. Şunları da hemen çocuklara koyacağım. Onlara da birer tabak çorba koyacağım şimdi. Böyle sizlere de göstereyim istedim. <laughs> İyi insanlar hala var yani. Ölmedi. Tüm hastalığıma rağmen mi denir ya da hastalığıma dan sonra bir de bununla uğraşıyorum. Hastaneye de gidemiyorum.
Neden?
Neden diyor. <laughs> Almıyorlar oğlum çünkü. Şimdi şuraya bir iğne koydum ve patlatacağım. Yani bir şekilde rahatlatmam lazım çünkü artık buraya kadar çıktı. Korkma oğlum ya. Buraya kadar çıktı ve zonkluyor. Büyük ihtimalle bu da bana ateş yapıyor olabilir. Dün gece inanılmaz bir şekilde 39.5 derece ateşim vardı.
Anne doktor Ateş yapmasın. Vallahi ateş yapma.
Yok oğlum, doktor ateş yapmaz. Böyle bakalım, bilmiyorum yani.
Hadi.
Çok fena oldu ya. Şurası böyle var ya, taş gibi şişti, balon gibi şişti.
Hadi.
Of, çok kabardı. Ya videodan çok belli değil ama nasıl gösterebilirim? Parmak şişti yani, balon gibi.
Wow. Wow.
Neyse bakalım, bir de şunu bir rahatlatmaya çalışayım. Vallahi gerilmiş balon gibi parmağım.
Hadi. Bakalım ya. Yok, bakmayalım mı?
Of, çok fenayım ya.
Anne bakabilir miyiz buradan doğru?
Niye bakın lan? Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün hastalığımın <clears throat> kaçıncı? Çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar, pazartesi 6. günü ve ben size anca kendimi gösteriyorum.
Anne.
Efendim aşkım.
Sen yeni mendil mi aldın?
Evet, çok güzel değil mi? Değişikmiş.
Evet.
6 gündür video çekmiyorum. Allah'tan Türkiye'de böyle stok yapmışım. <laughs> O stok videolar elime geliverdi gerçekten. Çok feci bir şekilde rahatsızım arkadaşlar. İlk günler yaptığım tüm testler hep negatif çıktı. İlk 3 gün boyunca yaptığım testler negatif çıktı. Hiçbir şekilde PCR testim vesaire pozitif çıkmadı ama ben pozitif olduğumdan %100 adımın Özlem olduğu kadar emindim. Çünkü tam 6 gündür nefes darlığı çekiyorum. Ben hayatımda böyle nefesimin kesildiğini, böyle etlerimin ağrıdığını bilmiyorum. Çok ağır gripler yaşadım ama böyle bir şey yaşamadım. Bugün biraz ayaklandım, mecbur ayaklandım, yapacak bir şey yok. Nereye kadar çocukları öyle böyle bir şeylerle idare ettirebiliriz? Bugün kendimi bir tık daha iyi hissediyorum. En azından ayağa kalkabilecek durumdayım. O yüzden kalktım, evleri toparladım tekrardan. Tam sürecini birazdan oturduğum zaman, artık bugün 10 gün oldu herhalde. En son bir 10 gün önce kahve içmiştim. 10 gündür kahve içmiyorum. Çünkü biliyorsunuz benim bağışıklık sistemim çok zayıf. Demirim sıfır. Kan değerlerim şu an yerlerde. O yüzden ekstradan bir de kahve içip, zaten kahve içmeye halim vaktim yok. Onu geçtim de yani yataktan 5 gün kalkamadım. Dün birazcık ayaklandım. Bugün daha böyle bir ayaklandım gibi. Ama az sonra bir kahve yapmak istiyorum. <laughs> Hayatımda hiç sigara kullanmadım. Ama sigara bağımlılığı nasıl bir şey biliyorum etrafımdaki insanlardan. Arada derin nefes almam lazım. Çok kötü oluyorum çünkü. Kahve de bende sigara bağımlılığı gibi bir şey. İnanılmaz bir şekilde vücudum böyle her gün deli gibi istedi ama asla kalkıp bir bardak su dahi içemeyecek haldeydim.
Sen mendille bir şey yapmıştın.
Ama Ömer Halis, bu bir tuvalet kağıdı ve bunun tuvalette kalması lazım.
Ama
Bu sefer aldığım tuvalet kağıdı böyle patenli matenliymiş. Çocuğun çok hoşuna gitti, oyun oynuyor. Bunu tuvalete koyar mısın lütfen? Tamam, anneye de çok yaklaşma.
tamam yine.
Bu arada pozitifiz yani, sonunda testleri yaptıra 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 pozitif çıktım. Tabii ki test yaptıra yaptıra çıkmadım. Yani Biliyorsunuz birileriyle temas ettiğiniz zaman hemen pozitif çıkamayabiliyorsunuz. Bir 5 gün, 5 ila 10 gün sürüyor. Ben de o süreci bekledim. Sürekli tabii ki Gülşen ve Mikail'e de test yaptırdım. En son artık Ömer Halis'e de yaptırmıştım. Neden yaptırdığımı birazdan zaten anlatacağım hepsini detaylı bir şekilde. Şimdi çocukların kahvaltısını bir hazırlayayım. Ondan sonra anlatacağım sizlere. 6 günüm nasıl geçti. Bu arada Gülşen de pozitif arkadaşlar. Gülşen de benimle birlikte pozitif ama Mikail ile Ömer Halis negatif çıktılar. Ama inanıyorum ki birkaç gün sonra onlar da pozitif çıkar. Çünkü herkes de hemen pozitif çıkmıyor. Bir 10 gün sonra falan çıkıyor. Yine de Mikail okula göndermiyorum. Ömer Halis'i de göndermiyorum. Çünkü Almanya'da böyle şey. İşte bir evde bir pozitifse. İlk zamanlar öyleydi ama şu an mesela diğerleri karantinada kalmak zorunda değil. Sadece pozitif olan kişi karantinada kalıyor. Ama Mikail'i tabii ki de göndermiyorum ben. Kimsenin günahına vebaline giremeyiz. Çünkü o da bir taşıyıcı yani bizimle birlikte evde yaşadığı için. Neyse dün ben zar zor ağlaya <laughs> ağlaya bir şekilde şöyle şey yapmıştım. Ne bu? Makarna. Dünden biraz makarnamız arttı arkadaşlar. Sonra kanat çıkarttım. Çocuklara dedim hemen böyle şimdiden hazırlayacağım. Tepsiye koyacağım. Kanat çıkardım. Yanına 3-5 patates de yaparım herhalde. Bunu böyle baharatlayacağım. Fırına koyacağım. Akşam yemelerini 1-2 saate yakın pişiririm. Kanatlardan birkaç tanesini buraya koydum. Haşladım. Aslında bu olaydı daha iyi. İçine birazcık böyle tereyağı attım. Sarımsak, tereyağı. Şöyle bir kavurdum. Sarımsakla tereyağı. Ondan sonra bunları hafif şöyle bir mühürledim. Ondan sonra üzerine kaynar suyu koydum. Bu şekilde iyice bunlar kaynadılar. Bundan güzel bir tavuk çorbası yapayım diyorum. Şunu öğlen yerler yine. Çorbayla birlikte ısıtırım, makarnayı yerler. Şimdi de dedim şöyle patates kızartayım. Çocuklar kaç gündür, 6 gündür tost yemekten artık gına geldi onlara. Gerçi arada yumurta falan haşladım ben. Yine zor bela kalktım. Yumurta falan haşlamıştım ama çocuklar normal kahvaltıyı özlediler. Gene Gülşen yavrum benim elinden geldiğince kahvaltı bir şeyler hazırlamaya çalıştı. Ömer Halis'in tüm böyle evzesine uydu gerçekten. Küçük anne gibi.
Bir şekilde kendimizi idare ettik. Turgut da geldi tabii ki ara ara, biz pozitif çıkana kadar geldi. Ama ondan sonra dedim artık sen hani yanımıza yaklaşma. Çünkü o yeni atlattı. Böyle bakalım. Çocukların kahvaltılarını bir hazırlayayım. Ondan sonra inşallah birazdan karşınıza gelip daha detaylı bir şekilde konuşacağım sizlerle. Şimdi sakın gülmeyin. <laughs> Bakın <laughs> plastik tabaklara koyuyorum. Ondan sonra direkt bunları çöpe atıyoruz. Başka <laughs> türlü bulaşıklara baş edemiyorum gerçekten. Çünkü kalkıp makine yerleştirecek halim yok. Yine de dünya bulaşık çıktı dünden. Onları hallettim. Neyse bakalım, şöyle yumurtalı istediler. Bol yumurtalı kızarttım patatesleri. Onları yanına koyayım. Yanına şimdi birazcık peynir, zeytin, domates falan da doğrayacağım. Bu şekilde onlar kahvaltılarını yapsınlar.
Evet, ancak karşınıza geçiyorum. <coughs> Bugün hastalığımın 6. günü. İlk 2 günü çok feci, ilk 3 günü çok aşırı feci bir şekilde full ateşli. Asla hiç yataktan kalkamamaca yattım. Çocukları zaten direkt hiç okula göndermemiştim. İlk geçen hafta, tam bugün bir hafta önce, Instagram'dan beni takip edenler biliyor zaten. Mikail okuldan bir anda böyle yüksek ateşle geldi, istifra, yüksek ateş. Onunla acile gitmiştik. Ondan sonra ama okuldaki testi negatif olduğu için tekrar test yapmadılar. Koronadan da şüphelenmediler. O öyle o gün bir atlattı. Ondan sonra geçen hafta salı günü de Gülşen okuldan geldiğinde tabii ben ertesi gün yine ne olur ne olmaz diye Mikail okula. Neyse ondan sonra ertesi günü Gülşen geldi. Direkt hem böyle kapıyı açtığım an böyle ağlamaya başladı. İşte ben çok kötüyüm ama hani öğretmene söyledim. Hani niye bakalım madem dedim hani bu kadar kötüsün niye öğretmene söylemedin? Söylemek istemedim dedi. İşte çok böyle başı dönmüş, midesi bulanmış, baş ağrısı, mide bulantısı vesairesi varmış. Ondan sonra ama onun da testi negatifti.
O günü mesela gecesinde Gülşen ateşlendi. 2 defa ateşlendi ama ertesi günü onun da hiçbir şeyi yoktu. Ondan sonra çarşamba günü onların ateşlenip yani o araya kadar ben normaldim. Hani evet sesim falan gidikti. Böyle vücut ağrım vardı ama böyle yatağa düşecek kadar kötü değildim. Ondan sonra çarşamba günü gece ben bir ateşlendim. Geçen hafta çarşamba günü gecesinde bir ateşlendim. Ne yapıyor? Ne arıyor?
Hepsini alacağım.
Ha. Ömer'inkiler. Ben çarşamba günü gecesi işte Gülşen de öyle o şekilde bir atlattık. Ondan sonra çarşamba günü gece ben bir ateşlendim. 39.8'de ateşim ama ölüyorum yani, böyle nefes alamıyorum. O kadar çok kötüyüm. Bir anda böyle her yerim tıkandı. Dedim bittim ben, gidiyorum yani. Ondan sonra sabaha kadar hiç uyuyamadım nefes darlığından. Bütün etlerim sanki böyle vücudumun içine bir şey girmiş, böyle bincik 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 böyle bütün etimi parçık purçuk ediyormuş gibi hissediyorum. Böyle bir şey yani eziyor yani böyle beni. Neyse ertesi gün hemen direkt ben test istasyonuna gittim. Test verdim. Çocukları da götürdüm tabii ki. Ömer Halis ama yaptırmadım. 6 yaşın altında olduğu için. Bir de hiç yani ateşlenmedi. Bir şey olmadı. Hani gerek duymadım. Üçümüz negatif çıktık şaka gibi. Ama kendimden o kadar çok eminim ki çünkü sabaha kadar nefes alamadım ve hala da nefes alamıyorum. Negatif çıktım ama. Dedim mümkün değil, mümkün değil ya da dedim birkaç gün sonra çıkacak. Artık ondan sonra 3 gün boyunca test yaptırdık. En son işte testim pozitif çıktı, Gülşen'in de pozitif çıktı ama en sonki yaptırdığımı Ömer Halis'e de yaptırdım. Çünkü artık ben hani 3. günü falandı böyle. Çarşamba, Perşembe, Cuma aynen. Cumartesiydi yanlış hatırlamıyorsam, Cuma gecesinden, Cuma akşamı ve cumartesi günü bütün gün Ömer Halis'in full ateşi vardı. Ama hani sadece ateş, yüksek ateş vardı, 39,5'tu. Ondan sonra ama pazar günü mesela Ömer Halis de gayet normaldi. Yine de ben onlara pazar günü de hepsine birden test yaptırdım. İşte en son çocuklara da test yaptırdığımda benimkisi zaten pozitif çıkmıştı ondan önce. Gülşen'in de pozitif çıktı. Mikail'in negatif çıktı. Ömer Halis de negatif çıktı ama büyük ihtimalle önümüzdeki günlerde onların da pozitif çıkma ihtimali %95. Ama şimdilik negatifler. Ama yine de okula göndermedim onları. Ömer Halis zaten götürmüyoruz. Çünkü Özge de karantinada, ben de karantinadayım. Kim götürecek, kim alacak? Zaten okula onu vermek bir ayrı bir olay.
Mikael de şu an tamamen taşıyıcı olduğu için okuluna haber verdim. Onu hala daha dersleri için bir şey söylemediler. Nasıl yaparız, nasıl ederiz ama Gülşen'in derslerini arkadaşları getiriyor, posta kutusuna atıyorlar. O günden beri de, çarşamba günden beri de yatıyorum. Bugün anca 6. günüm ve anca böyle birazcık ayaklandım. Video çekmek şuraya dursun, telefona bakıp kim mesaj atmış ona bile bakamayacak kadar çok kötü bir durumdaydım. İşte güya aşı olanlar hafif atlatıyormuş, hepsi bir bahane. Hepimizi öldürmek için aşı yaptırıyorlar. <laughs> Şu an Almanya'da 2 aşı da geçersiz. Booster yapmayınca, 3. yaptırmayınca diğer yaptığın 2 aşı da geçersiz. Hep bir sonrası, bir sonrası, bir sonrası gelecek. Ta ki hepimizi öldürene kadar. Bakalım Allah sonumuzu hayır etsin. Ama bu şekilde karantinam herhalde bir sonraki PCR testinden sonra başlayacak. Şu an zaten karantinadayım ama o zaman tamamen herhalde zannedersem Gesundheitsamt'a direkt o şekilde gidiyor. Çünkü henüz daha beni kimse aramadı pozitif olduktan sonra. Ama biz tabii ki de kendimizi evde izole ettik yani. Hiçbir şekilde dışarı çıkmıyoruz. Sadece test için dışarı çıktık geldik. Kimseyle temas etmedik, görüşmedik. Böyle yani. Bugün bu benim iyi olmuş halim. Sesimin birazcık daha düzelmiş halim. Nefes darlığıyla alakalı çok zor günler geçirdim gerçekten. Çünkü bu arada ben hastaneyi de aradım. Acili aradım. Ambulans şeyini aradım. Ambulans yerini aradım. Eczaneleri aradım. Nefes darlığı için hastaneye direkt dedi. Yani pozitif olduğun için direkt dedi yatış yaparız. Ama dedi şu an hastane çok dolu. Yoğun bakım odasına dedi direkt gidersin. Ciğerlerine kadar indiyse direkt dedi uyutulursun. Dedim ne alaka, ne münasebet, hani niye uyutulacağım? Ya uyutulacaksam ne yapılacak? Ben hiçbir işlem görmeyeceğim, hiçbir şey görmeyeceğim. Dedim hayır kesinlikle dedim asla kabul etmiyorum. Hani ambulansla almaya gelebiliriz. Dedim hayır, nein, hayır istemiyorum dedim. Yani niye uyutulacağım? Niye uyutulacağım dediğim zaman bir cevap alamadım. Niye? Yoğun bakım odasında uyutulacağım. Ne için? Artık entübe mi oluyor, ne oluyor yani Türkçesi bilmiyorum. Dedim hayır kabul etmiyorum. Ama dedi hani nefes zorlanıyorsun. Evet dedim zorlanıyorum. Çok kötüyüm, nefes alamıyorum. Ölecek gibi hissediyorum ama gelemem. Benim dedim 3 tane çocuğum var. Bırakamam yani hiçbir yere şu an dedim. Teyzeleri de karantinada.
Dedim bana dedim bir şey sunun, bir alternatif bir şey verin. Ne yapabilirim nefes alıp verebilmem için. Tabii bu normal şey, oksijen tüpü alamayacağım için eve. Oksijen aleti, Inhaliergerät makinesi dedi var mı? Hayır dedim, yok. Aslında vardı ama çok uzun süre artık çocuklara gerekmeyince ben onu artık en son atmıştım çöpe, geri zekalı gibi. Vakti zamanında da pahalıydılar. Artık bugün siparişini verdim eczaneden, gelecek. Büyük ihtimalle yarın gelecek herhalde. Ceviz Dünyası'ndan da yine bir sürü şey sipariş ettim. İşte propolisiydi, bilmem nesiydi, bir sürü şeylerimin siparişlerini verdim internetten. Dedi ki aletin gelene kadar şu bildiğimiz normal klasik leğenin içine kaynar suyu koyup içine işte dedi naneni koy. Limonunu damlat. Bir de dedi normal dedi kayı tuzu varsa dedi, kayı tuzu yoksa dedi normal tuz da kullanabilirsin. Onu dedi şöyle güzel bir karıştır, kafanı koy, üstüne de havlu at. Onu dedi sürekli sık sık yap. Yapıyorum ama yüzüm yanıyor. Yüzüm yanıyor yani, sıcağa karşı şeyim var, alerjim var. Koyduğum an tamam azıcık açıyor. Öyle böyle öyle böyle bugüne geldik. <coughs> Öyle böyle gene bugüne kadar geldik. Çok şükür bugün baya baya ayaklandım ama Inhaliergerät yani bu nefes alıp işte tuzlu su ilacı falan konuluyor ya. Şimdi kendi doktoruma ulaşmaya çalışıyorum sabahtır ama onların da çok yoğun bir telefon trafiği var. Şimdi durumu anlatacağım. Gel derse gideceğim. Bilmiyorum artık kimle giderim, nasıl giderim ama büyük ihtimalle Turgut izin alıp götürebilir diye düşünüyorum. Onun içine ekstradan bir ilaç. Bilmiyorum, belki çocuklara salbutamol falan veriliyor. Öyle bir şey verirse ekstradan bir ilaç. Artık bu nefes darlığım ya hani açması için. Çünkü çok derinden alamıyorum nefesimi. Belki bir ilaç bir şey yazar. Doktora da bir yandan ulaşmaya çalışıyorum. Öyle yani. İştah zaten hani yoktu. Şu an tamamen gidik. Gene öyle böyle zorluyorum bir şeyler yemek içmek için. İşte kahve yaptım kendime güya. İçeceğim. Hiç güzel değil. Çok acı. Of, hiçbir şey tadı yok, saman gibi.
Aslında tatlı şeyim var da kahvenin tadına gitmiş ağzım. Öyle bakalım. Birazdan mutfağa gireyim. Kendimi şu an iyi hissederken yemekleri de yapayım, ocağa koyayım. Çünkü dün de böyle gündüzden sanki biraz iyi gibiydim ama akşam oldu mu bir anda böyle ateşim yükseliyor ve nefesim daha çok gidiyor. Nefesim daralıyor, nefes alışım gidiyor. O yüzden akşam olmadan diyorum yemekleri atayım ocağa. Hazır olsun şimdiden erkenden. Çünkü onlar bir şekilde zaten kendileri koyup yiyebiliyorlar. Artık temizlik deseniz yani gözümü kapattım. <laughs> Evet, dağınık mı? Hayır, dağınık değil ev. Evet, derli toplu. Ama tabii şöyle bir gücümü verip evi süpüremiyorum, silemiyorum. Dün akşam ama Gülşen de pozitif çıkınca çocuk odasını komple bir elden geçirdi. Full bir şekilde, hatta annem babam işte kızlar falan bayağı böyle bir kızlar işte sen manyak mısın? Niye zaten zor nefes alıyorsun? Niye kendini yoruyorsun diye. Ama komple bir boşaltmam lazımdı odayı. Ne varsa bütün nevresimlerini hepsini çıkardım. Komple tozan. Yorganlarını, yastıklarını bahçeye astım. Onları 2 saate yakın o soğuk havada şöyle bir havalandırdım. Ondan sonra güzel tekrar yeni temiz nevresimlerini serdim. Fazlalık oyuncak, araba vesaire buraya getirdim. O da hani biraz böyle boş dursun diye. Onu hallettim. Sonra da çocuklar yıkandılar. En son Ömer'i yıkadım. Çocukları o şekilde yatırdım. Öyle bakalım. Öyle yani. 3 yıl sonra. <laughs> 3 yıl sonra sonunda korona bizim eve de geldi. 3 yıldır gerçekten yani hiçbir kere bile onca testime rağmen hem hastalanmadım da hem de hiç yakalanmadım da. Bilmiyorum, belki de bu aşı bizim bağışıklık sistemimizi güçlendirecek derken belki de daha da zayıflatıyor. Çünkü aşıya hiçbir zaman inanmadım. Hastalığa da hiçbir zaman inanmadım. Ki bunu da gene Covid olarak görmüyorum. Çok ağır bir grip yani. Gribal enfeksiyon.
Şimdi bana kızanlar olacaktır yani mutlaka koronadan bir sürü insan öldü diye. Ben onların da koronadan öldüğüne inanmıyorum. Her şeyin bir düzmece oyun olduğuna inanan tayfalardanım. Hala da öyle düşünmekte ısrar ve istikrarlıyım. Ama bize aşı olmak dışında başka bir seçenek bırakmadılar maalesef. Öyle yani. Ne diyeyim? Çok konuştum, çok konuştum. Hakkınızı helal edin. Geçelim şimdi mutfakta işlerimizi halledelim. Ondan sonra artık ben de birazcık yatayım. Dinleneyim çünkü bugün kendimi çok yordum. Bütün yüzüm gözüm şişti ya. Her tarafım şişti gerçekten. Yatmaktan da olabilir belki. Her tarafım şişti. Pamuk ellerimin pamukluğu kalmadı kız. <laughs> Neyse öyle, hadi bakalım. Evet. Şimdi bol sarımsak, 7-8 diş sarımsak. Baharatlı tereyağım vardı. Baharatlı tereyağı içine biraz un ilave ettim. Şimdi güzel bunu böyle bu şekilde kavuruyorum. İyice kavuracağım. İçine birazdan birazcık nane ve pul biber de atacağım. O şekilde de devam kavuracağım. Daha sonra tavuğun suyunu olduğu gibi buraya ilave edeceğim. Güzel bir tavuk çorbası yapacağız. Sonra şunları şöyle bir divdikleyeyim. İçine birazcık da tel şehriye atabilirim. Ben seviyorum tel şehriye veya arpa şehriye seviyorum tavuk çorbasının içinde. Hem çocuklara da daha doyurucu olur diye düşünüyorum. Bakalım bu şekilde çorbamı da yapayım. Yavaş yavaş. Evet, şimdi öyle çorbamız hazır. Şöyle güzel bol şehriyeli. Birazdan birazcık daha üzerine su ilave edeceğim. Çünkü suyu az oldu. Şöyle güzel tavuklu çorbamız hazır. Burada hemen pilavı koydum ocağa. Tavuklar da bu şekilde hazır. Bunlar da akşam için. Saat şu an 12. Bunlar da akşam için. Vallahi erkenden pilavı niye pişirdin diyecekler vardır. Şu an ayaktayken yapabiliyorken yaptım. Bunu da hemen pişireceğim, atacağım. Çünkü ondan sonra artık dinlenmem lazım. Çok halsiz düştüm. Çok yoruldum. O yüzden yatacağım. Yatmadan dedim şimdi şöyle bir tabakta çorba içer. Ondan sonra artık yatacağım yani, uzanmak istiyorum birazcık. O yüzden erkenden hazır edeyim dedim. Artık çocuklar bugün normal bir ev yemeği yesinler yani.